Arkadaşlar, oyunun gerçekliğini sağlamak için sahneyi dikkatle düzenlemeliyiz.
Haklısın. Bizi izlerken gerçekten olayı yaşadığımızı düşünmeleri önemli bence de.
O zaman sahneye sokakta olduğumuzu hissettirecek eşyalar yerleştirmeliyiz. Neler olabilir?
Kahramanımız bir parkta oturduğuna göre oturması için bank, bir salıncak, ağaç, çöp kutusu, belki birkaç çiçek işimize yarar.
Güzel düşündün. Fatih ihtiyar amca olarak bankta oturup çocukları seyredecek zaten.
Peki benim ihtiyar olduğuma nasıl inandıracaksınız?
Üstüne bir ceket, pantolon, başına şapka, bir de eline baston alırsan epey inandırıcı.
Kamburumu çıkarırım, bastona dayanırım.
Makyaj da yaparız. Gözünün altına kırışıklar çizip saçına boyayla aklar kondurduk mu tamam.
Bunlar yetmez. Konuşmanı da değiştirmelisin.
Onu da düşündüm. Kısık sesle, biraz da titrek sesle konuşayım diyorum.
O zaman konuşmanı duyanlar senin gerçekten ihtiyar olduğuna inanır.
Kahramanımızın sokakta ve parkta olduğunu sadece göstermek yeter mi? Bence başka duyularla da oyunu desteklemek gerek.
Nasıl yani?
Yani bilgisayardan çocuk sesleri veririz. Gülen, konuşan, ağlayan çocuk sesleri.
Hatta sokakta olduğumuzu göstermek için arabaların motor seslerini, korna seslerini, kuş seslerini de kullanabiliriz.
Çok heyecanlandım. Bence mevsimin bahar olduğunu hissettirmek için de bir şeyler yapabiliriz.
Ağaç ve çiçek koyacağız ya.
Ağaç ve çiçeği görmek yetmez bence. İzleyiciler gerçekten ağaç ve çiçek varmış gibi hissetmeli.
Bu kadar gerçekçi olmak zorunda mısın? Ne yapabiliriz?
Kokular. Salonun farklı yerlerine çeşitli kokular yerleştirebiliriz. Oyun boyunca izleyicilerin burunlarına çam kokusu, leylak kokusu, gül kokusu gelirse kendilerini sokakta gibi hissetmezler mi?
Dediğin doğru ama yapmak kolay olmayacak. Bunun için öğretmenimize danışalım.
Oldu olacak, rüzgar da estirelim de tam olsun.
Biraz daha konuşursak yağmur da yağdıralım. Islanırlarsa kendilerini sokakta hissederler diyeceksiniz.
Keşke yapabilsek. Şöyle hafiften bir rüzgar esse, serin serin yüzlerine değse, ferahlık verse.
Bu kadarı da hayal olur sanırım. Rüzgarı salona nasıl alabiliriz?
Evet, haklısın. Yine de konuştuklarımızı öğretmenimize söyleyelim. Belki bize bir fikir verir.
Bunlar tamam da ihtiyar amca oyunun başında üzgün. Üzüntüyü seyirciye nasıl göstereceğim?
Üzüntü görülen, duyulan bir şey değil, bir duygu.
İnsan üzülünce ne yapar?
Gözlerini indirir, uzaklara dalıp gider. Dudaklarını hiç konuşmayacakmış gibi kapatır.
İşte öyle yapacaksın. Üzüntüyü değil ama üzülen bir insanın nasıl gözüktüğünü göstereceksin.
Oyunun sonunda şeker yiyen çocukların mutluluğunu da gülümseyerek, seyirciye gülen gözlerle bakarak gösterirsiniz o zaman.
Çok çabuk öğreniyorsun.
Oyun sırasında korku, şaşkınlık, heyecan gibi duygularımızı böyle beden dilimizle göstereceğiz demek ki.
Aferin çocuklar, epeydir sizi izliyordum. Sahnede bulunması gereken somut, soyut her unsuru güzelce tespit ettiniz ve yansıtmanın yolunu buldunuz.
Somut ve soyut mu? Biz bu kelimeleri hiç kullanmadık ki.